Arkadaşlar merhaba. Ayaz beni yanlışlıkla hayvan öldürdüm. Bakın Ayaz hayvan öldürme yasağı başlattı bakın. Bakın beyler hanımlar artık dur. Beyler hanımlar artık hayvan kesmek yasak. Kesen 30 Minecraft günü hapsedilecek ona göre. 30 gün buradayım. 30 gün buradayım. 30 gün buradayım kanka. Yanlışlıkla hayvan öldürdüm diye. Aa böyle ışık yapabiliyor. Bir de utanmaz. He tamam. Meşalem varmış. Meşalem var. Meşalem var. <laughs> Meşalem var. E. Lan. Bip. Oğlum bak. Oha. Dur. Bunu kırabilir miyim acaba? Neden? Ne oldu? Dur. Sorayım 30 gün mü kalacağım? <laughs> Arkadaşlar evet derse yandık. Çünkü orada 30 gün diyordu. Ha tamam. Hadi bir gün deme. Ay bir gün deme diyor. Bir günde lütfen bir günde. Sen çok iyi olmadın. Doğru. <laughs> Ne yapıyorlar acaba şu an dışarıda? Oğlum köy ne taraftan buna koy? Bir MC günü mü? Arkadaşlar meşalem olmasaydı burada zombi doğacaktı. Ben burada zombiyle çatışacaktım. <laughs> 4 MC günü. Oo, oğlum ağzıma sıçtım. Oha. Dun dun dun. Dun dun dun. <laughs> Oğlum bak bir de ben ondan yemek istemiştim. Bütün elmasımı aldı, götürdü. Bir de utanmadan beni 4 gün hapiste bırakıyor. En azından şeyim var da buradan elmas yapabilirim. <laughs> Aa! Aa, elması attı. Hayır. Çürük eti atalım. Çürük et zaten burada yok olur. Bir Minecraft gününde. Bım bım bım. Vakasayre vira veri. Şunu koyabilir miyim keki bir yere? Yok, koyulmuyor. Ben hala acıkmadım yuham. Lan yanlışlıkla meşaleyi kırdım, dur. Buraya kırmayı deneyeceğim. Tabi kıramam da. Ben öylesine kırmayı deniyorum. Keşke obsidyen koysaydı ya. Var. Bende var karpuz. Karpuz. Lan ne ara 3 gün oldu? Aa, gün geçmiş doğru. Satıyorum karpuz. Karpuz tamam. Da. Ben kırana kadar 3 gün dolar oğlum. Oğlum şu an kendimi Emirhan CTN'de gibi hissediyorum. Şu an kendimi Emirhan CTN'de gibi hissediyorum. Sanki Emirhan CTN'deki şeyim de Ahmet'im de Emirhan CTN beni sanki hapsetmiş. Öyle hissediyorum. Çünkü Emirhan'da böyle zırh yok. Video konusu hep böyle. Ama 10 elmas ver. Al 10 elmas. Elmas çıkış için. Şaka, 3 gün daha bekleyeceğim. Değil mi? Oy. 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 2 gün ne ara? Yo.
Hala ikinci gündeyim. Oğlum bunlar delirmiş herhalde. 735 gün vardı üçüncü gündeki. Bahşiş. Bahşiş kutusu. Bahşiş kutusu. Lütfen bana bahşiş verin. Sağ olasın. Benden fazla bahşiş vermiş olamaz. Aa, korktum. Işık söndü diye. Ne alakaysa. İki tane Ayaz. What the? Üç tane hatta. Bir gün kaldırıyormuş şimdi Ayaz ama hiç gün oynamadı. Bir de ben dışarıyı görmüyorum diye öyle diyorlar. Yani aslında hala 2 günüm var. Ay 3 günüm var hala aslında. Oğlum! Günleri görmüyorum sayıları sanıyorlar herhalde. Bam bam bam. Ne oldu? Hayır. Bam bam bam. Vakasata vara veri. Dün.
Gelir misin? İşim var, hadi çabuk.
Üf, arkadaşlar 2 dakika bekleyin amına. Ne oldu?
Vay, annene söyleyeceğim. Yok, buradaki çıkar.
Arkadaşlar hala 735 gün var. 2 dakika bekleteceğim sizi. Neyse küfür etmeyeyim şimdi.
Şu şortun yeni yeni çıkardın, eskiden yoktu. Ne güzel şortlarını ıslatıyorsun. Yapma. Tamam. Tamam sen giy.
Daha 38. günde çıkıyorum 738.
Onun önemli değil, şu önemli. Oku.
Bu da önemli. Video çekiyorum.
Kime gerek oğlum?
736.
Bak. Bak şu
Oğlum.
Hadi kalk kalk.
Ben böyle bir hapse düşeceğimi bilmiyordum.
Hadi gel. Göster gel.
Kaçıncı gün? 36. Bir 8. güne gelemedik ya, 738. Oğlum. Oğlum en azından hala yakınımda resimlerini görebiliyorum da oha hangisi? Lan uzaklaştım.
Tamam. Şurada geziyorum tamam. Hadi gel.
Yanımdan geçti az önce birisi. Gördüm. Bım bım bım. Bak 2 dakika daha bekleteceğim.
Gel.
Bım bım bım. Bir şey görmüştüm. Oğlum hala 36 lan. Oğlum what the Hadi artık 37 olsun da. Bir gün kalıyor. Kazanacağım. Ben uyumadan olmaz da. Ama şöyle bir şey var.
Hadi getir.
What the?
Ben gidiyorum.
Lan! Normal. Lan! Normal. Lan! Biliyorum onu, boş ver. <laughs> Hadi artık 738. Güne kadar. Sıkıldım burada. Şu ana kadar çok eğlenceli şeyler yapmıştım ben size. 3D.
Oğlum hadi. Haydi haydi. Artık çıkmak istiyorum buradan. Etrafım berrak oldu. Hiçbir şey göremiyorum lan. Merak ettim ben de. Diyun diyun diyun. Hop. Harp. 730 735. gün Ayaz hapse attı beni. Lan urus. Lan lan. Ya boş. 7 çıkıyorsun sen. Günlük yazıyorum, bir dur ama. 735'in 6. gün çıktım. Bak Ozan günlüğü. Dün dün dün. Dün dün dün. Ayaz ben şimdi sana naneyi yedirtmedim mi? Aklıma bir şey geldi. Çok güzel bir şey geldi bana. Madencilik hızı da var hazır. Bum bum bum. Vaka fata fete fete tün tün tün. Ha ha ha. Yapacağım buydu. Yapacak bir şey yok. Senden gizli yapabilir. Alın mı? Oğlum çabuk, ne yapıyorsunuz orada? Oğlum orada ne yapıyorsunuz? Dur. Belli etmeyeyim. Elimde yine günlüğü tutayım. Ne yapıyorsunuz orada? Lan! Ayaz'ın bulduğu gizli geçide girmişler. Tabi bana söylemişti o gizli geçidi. Banladın. Banlandın Ozan. Neden abi? Neden banlanıyorum? Üf, banladı beni ya. Banlayacak şimdi. Ne alaka? Ne ara gördün? Ne ara gördün?
Ban kaybedecek var. Tamam, sen istedin. Arkadaşlar banlanıyorum. Banla ban. Banla ban. Banlamazsan kendim çıkarım bak. Oğlum banla lan. Lan. Git. Orospu çocuğu. Bana küfür ettiriyor bu YouTube'da ya. Ha, onu değil. Banlanmak istiyorum. Bak. Tamam. Zaten ben seni sevmiyorum. Zaten kalıcı olarak dediği için. Oğlum yeter bak onu. Kıyafetim yırtılacak. Bay bay. Gittiyse bitti, bana ne? 736. günde atılıyorum. Arkadaşlar 5 gün yokum. 5 gün bu dünyada videom yok. Son bir şey yapacağım. Son bir şey yapacağım. Gülüyor hala bu ya. Nah yalan.
Bak videodayım amına. Vurmadan kır. Oğlum videodayım. Düzgün konuşuruz. Üf, lan! Orospu çocuğu! Ne diyorsun? Ne diyorsun? O sensin. Lan orospu. Ben senin ağzına... Şimdi ben senin ağzına etmedim mi? En azından yemek yiyebiliyorum. Şimdi ben senin ağzına etmedim mi? Hı? Ağzına etmedim mi senin? Hı? Ağzına etmedim mi? Gider. Gider. Bık. Bık bana ne? Bık. Bıksan çok iyi olur kanka. Oğlum ben burayı sansürleyeceğim ya. Bana zorla edit yaptırıyor. Ya saldıramam. Oğlum şunları deme artık, ben çıkıyorum. Oğlum ne diyor? Ne diyor? Ne diyorsun? Videodayım, sus oğlum. Oğlum arkadaşlar ne diyor bu? Sansürlemeye de üşendim. Sansürleyemeyeceğim şimdi. Bir dakika. Yani olay ne demek merak ettim. Bay bay. Bu Ayaz'la ben konuşmayacağım 5 gün. Madem 5 gün ban yedirtmek istiyor bana, o zaman Ayaz'la 5 günde görüşmeyeceğim. Sonra görüşürüz.